İsmim Mehmet Hayri Kaymaz. Mardin doğumluyum. Benim de hep hayalim yüzme odaklıydı. Öyle olduktan sonra Antalya'ya gittim. Yüzme eğitimleri, yüzme kursları, bunun üzerinde çalışmalar gerçekleşti. Biliyorsunuz pandemi araya girdi. Biz pandemi tam başlarında fitness'a atıldık. Antalya'dan İzmir'e döndüğümde burada yüzme kursları veriyordum. Yüzme özel dersler veriyordum. Sonrasında hani boş kalmamak adına salona girdik. Salona girince orada dedim ortaklardan e, abimizle tanıştık. O da önceden boks üzerine devam ediyordu. Sonrasında hani ben fitness salonu açacağım, İşte benle beraber ortak arıyorum gibisinden muhabbet geçince ben de boş kalmamak adına bu yatırıma yöneldim. En çok zorlayan hala bizim çevremizde sporu sevemeyen mahalle kadınlarımız diyelim. Biz buradan yana çok üzülüyoruz. Hani bu mahallenin onlara, onlar için aslında verdiğimiz güzel bir hizmet var. Onların farkına varmasını istiyoruz. Bizi şu an en çok zorlayan nokta bu. Motivelerini hiçbir zaman kırmasınlar. Geldiklerinde de aynı şekilde bizden her zaman destek alsınlar. Bizim zaten öncelikli olan kuralımızdan biri budur. Hani motive olma, disiplinli ol diye. Her zaman biz bunu dile getiriyoruz. Ve yapacakları hareketlerden de hiçbir zaman sakınmasınlar. Sonuçta yapılan her şey onlar için bir sağlıktır. Programı gerçekten hani ileri bir seviye olmadığı sürece bölmesinler. Haftanın beş günü spor yapabilirler. Bunun örnek veriyorum, pazartesi, salı spora gidiyorum, çarşamba dinleniyorum mantığından çıksınlar. Her zaman değişen vücut hareketlerimiz var. Ve bunun yarım saat, bir saat, örnek veriyorum bir buçuk saat bir kuralı yok. Böyle bir kural yok. Kim koyduysa bu zaten yalan. Yani bu bunu kimse ne bileyim kendini kandırmasın. <laughs> Kendine uygun programı oluyor ve bu programlara sadık kaldıkları sürece zaten başarı elde ederler. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Aslında her şey bir adımla başlıyor. O adımı bize attıklarında biz onlara üç adım atıyoruz. Ve bu biz her zamanki söylediğimiz de şu oluyor. Gerçekten çevrenizde olan spor salonunu değerlendirmelerini istiyoruz. Yani sadece biz kendimiz üzerinden konuşmuyoruz. Spor bir yaşam tarzıdır. Spor aktiviteleri de gerçekten, hani ben burada işletmeci olarak bakmıyorum olaya. Doğa yürüyüşü de olabilir, yüzme de olabilir. Bununla beraber basketbol, basketbol da olabilir, voleybol da. Yani bunun herhangi bir branşında sporu hayatına dahil etmeleri gerekiyor.
Üyelerimiz sağ olsun o konuda en büyük destekçilerimiz. Ee, hem Google üzerinden hem Instagram üzerinden her zaman bizi destekliyorlar. Aslında değişim. Değişim hani zaten işin en güzel yanı, püf noktası da bu olabiliyor. Geldiklerinde zaten onların şimdi başta küçük de olsa talepleri oluyor. Ya göbek eriteyim, işte biraz da kas yapayım. Ama biz onların aslında görmediklerini, vücutta benimsemediklerini görüyoruz. Biz hareket olarak oradan başlıyoruz. Ve o değişime oradan başlamaya, yani onlar da kendileri görmeye başladığında aslında o değişim bizi daha çok mutlu ediyor. Çünkü onların hayal kurmadıklarını biz gerçekleştiriyoruz. Biz de birçok zaten program üzerinde hem fitness sağlıyoruz, hem crossfit sağlıyoruz, hem serbest ağırlık sağlıyoruz. Bununla beraber bireysel olarak da hani kendileri, grup derslerimiz yok ama boks üzerinde de ekstra çalışmalar sağlanıyor. Ee, onun dışında hani e, hoca desteği olursa da zaten bu şekilde biz destek olmuş oluyoruz. Aile birliği içinde büyüdük ve daha çok iç içe olduk, daha sosyal olduk. Yani şöyle söyleyeyim, e, buradan ben çıktığımda eve gidiyorum ve gerçekten dışarısı için ekstra bir plan düşünmüyorum. Çünkü benim bütün ailem burada olmuş oluyor. Ben o şekilde görüyorum. E, herkesin ayrı ayrı sorunları oluyor. Ayrı ayrı, sadece olay zaten e, spor odaklı olmuyor. Zihinsel odaklı da oluyor. Biz bunlara yönelik de ekstra destek oluyoruz. Bu açıdan hem bizim için hem onlar için gerçekten güzel bir destek olmuş oluyor.
Seyircilerimize şunu söylemek istiyorum. Önceliğiniz sağlığınız olsun. Önceliğiniz gerçekten kendinize ait hedef olsun. M K CrossFit olarak biz her zaman sizin yanınızda oluruz. Her zaman sizin destekçiniz oluruz. Sağlık gerçekten bir adımdır, bir başarıdır, bir önceliktir. Buna yönelik diğer seyircilerime de bunu duyurmak istiyorum. Çevremizdeki spor salonları değerlendirin.